Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, asansör yapacağız. Ma- modsuz. İlk önce şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. E, şimdi yaptık. Yanına bir tane daha bir tane daha yapacağız. Bir, iki, üç. Üç tane yeter. Evet arkadaşlar, bu tarafı da doldurduk. <clears throat> Sıra geldi iç tarafa. Hemen e, iç tarafı da doldurmaya başlayalım. Durun. Bakın arkadaşlar, şuraları sakın doldurmayın. E, bunların e, e, tam bir blok gerisine koyun. Bunları tam bir blok gerisine koyacağız. Arkadaşlar burayı da doldurduk. Şurayı yanlış yaptık. Evet. Şimdi buralara tabela koyacağız. Tabela nerede? Heh. Şimdi buralara tab tabela koyuyoruz. O yüzden bir tane şey yaptık. İyi boşluk bıraktık. Aynı yere burayı da yapıyoruz. Şimdi buraya da koyduk e, tabelamızı. Şimdi arkadaşlar buralara e, su koyuyoruz. Akşam oluyor arkadaşlar. İlk önce hemen bir tane yatakla uyuyayım. Evet arkadaşlar, şimdi su koyuyoruz. E, suyumuzu koyduk. Şimdi merdivenler şimdi e, çok güzel oldu.
Şimdi çarçabuk indik arkadaşlar. Ee, böyle e, şey hmm, Minecraft icatlar serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, buradan neden geliyor su? Bekleyin arkadaşlar. Hemen kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Ee, yürüyen merdivenimiz oldu. Çok güzel oldu hatta. Dur, uçuyormuş. Ben şimdi sürmüyorum. Kendi gidiyor. Şuralarda bastım. Evet arkadaşlar. Ee, yürüyen merdiven çok güzel oldu. Böyle Minecraft serilerinin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.